<laughs> Böyle bir şey yok yani. Şu an gerçekten kuduruyorum. Tekrardan merhabalar. Yürüyüşten geldik. Duştan çıktım gördüğünüz gibi. Böyle küçük bakımlar yaparken şimdi videoyu açayım dedim. Şimdi bu videoda size geçtiğimiz haftada neler yaptım onları göstereceğim. Sonuç ne oldu ondan bahsedeceğim. Bütün böyle doğallığımla anlatacağım yani. Öncelikle beni ilk kez izleyenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Son iki yılda bazı sebeplerden dolayı çok fazla kilo aldım. Ve çok dalgalı bir süreçten geçtiğim için, yani kilo alıp verme konusundan bahsediyorum. Artık hayatımı değiştirmeye karar verdim. Ve aynı zamanda zaten YouTube'a da içerik ürettiğim için bu süreçte en doğal haliyle her şeyi de paylaşmak istedim. Yani zaten böyle bir şey yapacağım. Hem beni de motive etsin ya da beni izleyen insanları da motive etsin diye. Eğer ilk videomu izlemediyseniz, yani bu serinin başlangıç kısmını buralara bir yerlere bir kart bırakacağım. Oradan ilk videoma gidebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir yandan da şöyle krem süreceğim. Suya hiç dikkat etmedim. Gerçekten bu hafta, geçtiğimiz hafta suya çok dikkat etmiştim. Ama bu hafta suya cidden hiç dikkat etmedim. Yalan yok. Bence o yüzden de çok da kilo veremedim gibi hissediyorum. Yani su cidden çok önemliymiş. Bir de aktivite. Bu hafta maalesef ki aktiviteye de biraz olsun ama en azından şunu söyleyebilirim ki diyetimi hiç bozmadım yani. Gerçek hiç bozmadım hem de. Sadece şöyle bir şey olmuş olabilir. Bir tık porsiyonlarda böyle bir ya çok az ya da çok fazla. Hani böyle bir tutarsızlık. Alışma süreci olsun. Bunları normal karşılıyorum ben. Ha, diyetimi hiç bozmadım dediğim şöyle bir şey oldu. Tatlı krizleri biliyorsunuz. Gizli şekeri falan olan, pikoslu olan insanlar tatlısız. Yani tatlı krizi çok gerçekten herkesin sürekli tepesinde <laughs> olan bir şey. Neyse, Çanakkale'nin e, meşhur bir tatlısı var. Belki duyanlarınız olmuştur. Peynir helvası diye. Misafirlerimiz olduğu için e, onlara da tattıralım dedik. Sadece, gerçekten sadece birkaç çatal yedim. Bu kadar. Ama kestim mesela. Bu benim için aslında çok büyük bir şeydi. Yani şöyle çok büyük bir şeydi. Ben geçen sene Ekim, Kasım gibi falan yine diyete başlamıştım ve böyle bir ay falan çok sıkı yapıp sonrasında dedim ki kendime bir gün ödül vereceğim. Bir gün ödülü verdim. Ondan sonra tümden gitti yani. Bu yüzden benim için çok önemli. Hani bozmadan devam ettirebildim. Bunu aştım yani bir noktada. Hani belki tek bir sefer için bunu söyleyemeyiz. Ama sonuçta bir kere o tatlıdan iki üç çatal yedim ve iki üç çatal yani ben normalde böyle porsiyon yerim. Hani tutamam kendimi. iki üç çatal yiyebildim ve bıraktım yani. Bu gerçekten çok büyük bir adımdı. Kendimi bu konuda eğitmeye çalışıyorum. Şimdi öğünlerimi ve duygusal iniş çıkışlarımı izleyelim.
Karnımız çok aç.
Hayır, ya bir şey mi yedik kızım? Niye açsınız? Hayır, yargılamıyorum.
Yargılıyorsun.
Acıkmayın. İptal iptal iptal.
Ben çok açım var ya.
Hayır, bana ne, beni beni ilgilendirmiyor. Yani hem yemek konusunda zorlanmadı, zorlanmamız yetmiyormuş gibi bir de anne tarafından bir yargı yiyorum.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bu niye böyle sallanıyor?
Ya işte neden zayıf olduğumu o zamandan anladınız mı? Baran da bana eşlik ediyor da.
üç litre su içtim ama yani ondandır. Ben şu an mesela uyuyacağım bir şey yememek için.
Tamam.
O kadar açım yani.
Tamam.
Aynen, biz e, biraz acıktık, o yüzden bir şeyler yememek için erken uyuyacağız.
Sabah nasıl yapacağım?
Bilmiyorum.
altıda gideceksin. Yürüdün.
Saat dört ama beş buçuk gibi falan yemek yemeyi planladığım için, çünkü akşam çok zor olmasın diye poğaçamdan yiyorum bir tane. Bu akşam sahile gittik. Değişiklik olsun, böyle bir tık da aktivite olsun diye. Gerçekten insanlar dondurma falan yiyordu. Hayvan gibi canım dondurma çekti. Tatlı krizleri bırakmıyor peşimi yani. Ve şey böyle böyle bir şey canım çekiyor ve yiyemediğimde gerçekten sinir yapıyor. Başım falan ağrımaya başlıyor. Şimdi uyuyacağım. Daha fazla açlık hissetmemek için uyuyacağım bu arada yani. Hani keyfimden değil. Maalesef ki zorlandığımız akşamlardan bir tanesi daha yani. Ben çok kötüyüm. Yani kendimi gerçekten çok zor tutuyorum ve artı olarak bir de başım ağrımaya başladı. Suyla doymaya devam. Benim bunu net çekmem lazım. Diyeceksiniz ki niye? Çünkü e, saat akşam sekiz buçuk falan ve o kadar <laughs> iştahımız açıldı ki bir şey yememek için arabayı yıkamaya geldik. Yemek yememek için <laughs> buraya geldik yani.
Hı. Nabzı yükseltiyoruz.
Yani gerçekten sabah öğlen arasına kadar, böyle akşam yemeğine kadar falan çok okeydim. Ama akşam yemeğini yedikten sonra böyle bir şey yok yani. Şu an gerçekten kuduruyorum.
Ben de son, son şekli.
Yani <laughs> böyle bir şey olamaz. Hani lütfen bugün bitsin. Lütfen.
Desen ki sabaha kadar araba yıka yıkarız yani.
Çok kötü. Günaydınlar.
Günaydın.
Tartı vakti. <laughs> Aa. Aa.
Aha, oradan mı izliyor?
Anne. Hiç kilo vermemişim galiba. üç yüz elli gram. Olsun. Olsun, böyle şeyler bizi yıldıramaz.
E tabii.
Asla ve katta yani gerçekten. Önümüzdeki hafta daha fazla veririz.
Porsiyonları azaltmamız lazım.
Şimdi önümüzdeki hafta için küçük hedefler koymak istiyorum. Şöyle mesela bu hafta suyu falan böyle tam tutturamadım ya. Bu hafta suyu böyle olabildiğince fazla tüketelim. Bu bir. Su gerçekten çok önemli. Ee, yemek konusunda zaten çok büyük bir sıkıntı yaşamıyorum. Onu çok ellemeyeceğim. Bir de aktivite. Yani her gün bir şeyler yapmaya çalışacağım bu hafta. Bu haftanın şeyi bu iki tane hedefi olsun. Su içmek ve aktivite yapmak. Yani spor yapmak, ter atmak, bir şekilde bir şeyler yapmak. Benimle beraber diyete başlayanlarınız varsa eğer siz de kendinize bir tane, iki tane ya da üç tane bir, bir hedef koyun bence bir şekilde bir şeyler. Yani mesela bir önceki haftada eğer eksik yaptığınız şeyler varsa bu haftaya bir şeyler daha ekleyin. Yani ben böyle bunu unutmamak için kendime sürekli şey falan gönderteceğim. Bildirim. Hani su iç, spor yap, bir şey yap da bence öyle yapın. Duvar kağıdınıza falan bir şekilde bunu belirtecek şeyler koyabilirsiniz. Açlıktan ve aç hissetmekten korkmayalım. Çok normal bir şey yani bu. Bu çok normal bir şey ve aç hissediyorsan gerçekten zayıflıyorsun demektir. O yüzden bu histen korkmayalım. Çünkü diyet konusunda falan sıkıntı yaşayan insanların bundan yana korktuğunu biliyorum. Çünkü benim çevremdeki insanlar da böyle, ben de böyleyim. Mesela ben uyumadan önce falan böyle çok açlık krizleri yaşıyorum ve işte bunalıma falan <laughs> giriyorum ya. O zaman kendime direkt şunu söylüyorum. Tamam bak Ceren şu an açsın. Evet açsın. Bu senin moralini bozuyor olabilir, modunu düşürüyor olabilir. Ama hemen şunu hatırla. Şu an karnın aç ve kalori yakıyorsun. Yani senden gidiyor. Kilo veriyorsun. Hemen yüzümüzde bir gülümseme. Tamam, her şey yolunda. Bu haftalık benden bu kadar. Devam edeceğim. Video atmaya tabii ki de devam edeceğim. Bana destek verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. O yüzden beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Şey yapar mı böyle ağlıyormuş gibi yapıp sonra. <laughs>